Soma'nın kömürü AKP'yi yakacak.
Marmaris ilçesinde HDP üyeleri Soma'da yaşanan maden faciasının yıl dönümünde Atatürk Anıtı önünde hükümet aleyhinde pankart açarak anma töreni düzenledi. Yaklaşık 50 HDP üyesi Atatürk Anıtı önünde çocuklarıyla birlikte toplandı. Grup önlerine kaza değil cinayet yazılı pankart koyup etrafında mum yaktı.
Soma'nın hesabı sorulacak. Soma'nın hesabı sorulacak.
Ölen madenciler için bir dakika saygı duruşu sonrası HDP Marmaris Sözcüsü Bülent Özel genel merkezlerinin gönderdiği yazılı basın açıklamasını okudu.
Enerji Bakanı Taner Yıldız ve Çalışma Bakanı Faruk Çelik istifa etmelidir. Her iki bakan ile patron Alp Gürkan yargı önünde hesap vermeli, Soma'da adalet sağlanmalıdır. Madenlerde iş güvenliği önlemleri alınıncaya kadar madenler üretime kapatılmalı, işçi ücretleri işveren tarafından ödenmelidir.
Özel bir yıl önce sermayenin ve AK Parti'nin açgözlülüğü nedeniyle 301 madenciyi kurban verdiklerini belirtti.
AKP'nin açgözlülüğüne 301 canımız kurban verdik. Aradan geçen bunca zamana rağmen hiçbir şey yapılmadı. Cinayetten birinci derecede sorumlu olan bakan ve bürokratlar yargı önüne çıkarılmadı. Kimseden hesap sorulmadı. Maden işçilerine verilen sözler tutulmadı. Madenciler bir yıl daha yoksullaştı. Madenciler yoksullaşır, açlıkla tehdit edilirken dolar milyarderleri sayısı 4'ten 44'e çıktı. Yandaşlar zenginliklerine zenginlik kattı. Soma'da adalet sağlanmadı. Üstüne üstlük yaşananlar sıradanlaştırılarak her gün madenlerde, tersanelerde, inşaatlarda iş cinayetlerine yenilerinin eklenmesine göz yumuldu. Buna rağmen bakanlığı döneminde 6950 işçinin iş cinayetlerinde hayatını yitirdiği Çalışma Bakanı Faruk Çelik koltuğunda oturmaya devam ediyor. Bakanlığı döneminde 800 maden işçisinin iş cinayetlerinde hayatını yitirdiği madenlerden sorumlu Enerji Bakanı Taner Yıldız koltuğunda oturmaya devam ediyor. AKP iktidarı seçim dönemi diye iş yerlerinin denetlenmesini engelliyor. Gerek sorumlulardan patron Alp Gürkan hükümet tarafından korunup kollanıyor ve yargı önünde hesap vermesi istenmiyor. Sorumlu bakanlar ve kamu görevlileri istifa ederek yargılanmak istemiyor.